Almanya'da bir fizyoterapist olarak ne kadar para harcıyorum? Aylık olarak evime 850 euro harcıyorum. Ve bunun içerisinde 750 euro kira masrafı, bu kiranın içerisine ısınma ve su da dahil. Aynı zamanda evim mobilyalı, yani eşyalı ve çatı katında 47 metrekare bir ev. Bunun yanında internet ücretim var 30 euro ve 70 euro da elektrik ücretim var. Toplamda 850 euroya patlıyor. Yani barınmaya aylık 850 euro harcıyorum. Onun dışında mutfak için 350 ila 400 euro arasında bir harcamam oluyor. Spor yaptığım için proteinden zengin besleniyorum. Bu da demek oluyor ki birazcık fazla et tüketimi. Ama 350 ila 400 euro arasına iyi bir şekilde beslenebiliyorsunuz. 25 euro telefon fatura ücretim var ve 25 euro da fitness stüdyosu üyeliğim var. Bunları çıktıktan sonra bu temel olan şeyleri, benim için fitness de birazcık temel. 120 euro civarında hafta sonu harcamam var. Yani 4'e bölerseniz hafta sonu için 30 euro. Ben birazcık düşük tutuyorum hafta sonunu çünkü benim yaşadığım şehirde çok fazla yapacak bir şey yok. O yüzden çok fazla para harcamıyorum hafta sonlarında. Böylece daha fazla para biriktirebiliyorum. Onun dışında 100 euro ıvır zıvır, markette gezerken gözünüze bir şey çarptı. Onu aldınız ya da bir kıyafet ya da bir şey, internetten bir şey sipariş ettiniz. Ve geri kalan parayı da köşeye atabiliyorsunuz. Tabii bu yaşadığınız şehre göre değişir. Onun dışında aylık olarak bir de ödediğimiz bir TRT vergisi gibi bir Mediathek vergisi var. Yani telekomünikasyon vergisi var. O da aylık yaklaşık olarak 18-19 euro civarına geliyor. Yani toplamda 1250 euro temel olarak harcıyorum diyebiliriz. Çünkü kira, yemek ve fitness, internet, ıvır zıvır, telefon, bunlarla beraber hepsini toplarsak 1200 euro civarında bir temel giderim oluyor aylık. Ve geri kalan da köşeye atabiliyorsunuz veyahut da beğendiğiniz bir şey varsa onu alabiliyorsunuz veyahut da tatil için para biriktirebiliyorsunuz. Fizyoterapist olarak Türkiye'den Almanya'ya gelmek mantıklı mı diye soracak olursanız, eğer ki dil biliyorsanız ve buna karşı, Alman kültürüne karşı ve Alman diline karşı bir ilginiz varsa mantıklı. Fakat eğer ki bunu istemiyorsanız, yani bu dili öğrenmek, bu kültürü tanımak değilse amacınız ve kendinizi burada geliştirmek değilse, sırf ekonomi burada iyi diye buraya gelmek benim çok tercihim olmazdı. Çünkü çok çalışınca insan olaylar stresli olabiliyor ve bunun sonucunda da bulunduğunuz durumdan memnun olmayabiliyorsunuz. O yüzden birazcık kişiden kişiye göre değişir ve tabii ki ne amaçla geldiğinize göre de değişir. Ha diyorsanız ki ben çalışmak istiyorum ve gerçekten para biriktirmek istiyorum ve bu iş hayatına gerçekten iyi bir adım atmak istiyorum diyorsanız, o zaman Öneririm çünkü burada insanlar düzgün bir şekilde çalışıyor ve çalıştığının karşılığını alıyorlar. Eğer ki dediğim gibi buraya gelip doğru bir şekilde çalışma alışkanlığı edinmek istiyorsanız ve buranın sistemini öğrenip kendinizi geliştirmek istiyorsanız bir fizyoterapist olarak, o zaman kesinlikle Almanya'ya gelmenizi öneriyorum tabii ki. Ama tabii ki bu kolay bir şey değil. Birkaç gereksinimleri var. Ben yaklaşık olarak 1,5 senelik bir süreçten geçtim ve ondan sonra buraya geldim. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden diğer videolarda diğer bilgileri paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.